Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda sizlere muhabbet kuşlarımıza verdiğimiz tohum karışımı ve ona karıştırdığımız esansiyel yağlar. Arkadaşlar bu yağ birçok yağın karışımıdır ve mükemmel bir kokusu var. Kuşlarımıza bu yağ kokusunu alıştırıyoruz. Bu tohumun üzerine ekliyoruz. Tohum ayrı, yağ ayrı şeklinde de WhatsApp katalog kısmında bu ürünümüzü bulabilirsiniz. Kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Kendi karışımım, kendi yapımımdır. Bilginiz olsun. E, memnuniyet garantili diyebilirim dostlar. Şimdi bu karışımdan sizlere bahsedeceğiz. Bunun öncesinde sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Dostlar ürünümüz burada. İçeriğinden bahsedeceğim. Bu sırada şunu söyleyeceğim. Ee, bizim WhatsApp'ta bir grubumuz var dostlar. Biz bu grubumuzda e, karşılıklı yazışmıyoruz. Sadece ben yazıyorum arkadaşlar. Hani bunu bilerek e, girelim. Şöyle bir şey. E, biz burada örnek veriyorum. O anki psikolojime bağlı bir şekilde kuş satışı yapıyorum. Mezat şeklinde satıyorum yalnız, onu da söyleyeyim. Veya işte iyi bir kuş oluyor. İşte kuşlarımız satılıktır, özelden iletişime geçebilirsiniz diye. Yani orası ön paylaşım platformu gibi oluyor. Öncelik veriyorum gruba. Sonrasında diğer sosyal medya platformlarımdan paylaşıyorum. Misal bir tane kuş paylaşıyorum. Akşam saat yirmi birde yirmi bir on beşe kadar mezattır. yirmi bir on beşe kadar son peyi veren kuşu alır diye paylaşıyorum ve kaldığı yerde gidiyor dostlar. Yani yok değerini görmedi, yok şöyle oldu demiyoruz. Ee, böyle bir grubumuz var. Sefa Erdoğan YouTube diye. Ee, bu videoyu izlediğinizde Instagram'dan ve Facebook üzerinden paylaşımlar yapacağım. Bu arada dostlar beni Facebook'tan takip etmeyi de unutmayın. Orası da bizim için önemli bir yer. Instagram'dan takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Facebook'tan da e, takip ederseniz mutlu oluruz. Bunun dışında yine WhatsApp grubuna özel çekilişler yapıyorum dostlar. Onu da belirtelim.
Hani katılırsanız sizin adınıza iyi olur. Size bir tavsiyem, grubu sessize alın. Rahatsız olmak istemiyorsanız grubu sessize alın. Bunun dışında gruba girip çıkanları da maalesef engelliyoruz dostlar. Onu da belirtelim. Sonra beni engellemişsin, sana özelden yazamıyorum. Ben senden bir şey alacağım, kuş alacağım, yem alacağım. Engellemişsin beni, ben sana ne yaptım? Yok şuran kalktı, yok şöylesin böylesin diye konuşulmasın. Gruba giren geri çıktığında engelleniyor ve bir daha giremiyor. Aynı zamanda benimle de iletişim kuramıyor arkadaşlar. Öyle bir durum var. Bunu lütfen egoistik olarak algılamayın. Ee, bu bir kural, bir prensip. Biz bunu bu şekilde belirledik. Buna uyulursa sevinirim. Dediğim gibi grubun linkini siz bu videoyu izlediğinizde Instagram'da hikayeler bölümünde paylaşacağım ve Facebook'ta paylaşacağım. Yine YouTube'da paylaşacağım. Ya da en basiti e, bu videonun altında açıklama kısmına veya yoruma e, grubun linkini açacağım. Oradan takip edersiniz. Gelelim karışımımıza. Dostlar bu karışımın içinde neler var? Bakın şöyle yüzeysel olarak gösterdim. Bu karışımın içinde kabuğu soyulmuş yulafımız var. Bu karışımın içinde çedene var. Bu karışımın içinde keten var. Bu karışımın içinde kekik var. Nane var. Sarımsak tozu var. Sağlık tohumu var ve yabani tohumlar var arkadaşlar. Şimdi biz bu kadar tohumu karıştırıyoruz ve dostlar bu karışımın içine şöyle esansiyel yağ. Bu yağın içinde yok yok arkadaşlar. Yani balık yağından tutun kekik yağına kadar birçok yağ mevcut. Bilginiz olsun. Bunu ben kuşlarımın tohumlarında, mamalarında kullanıyorum. Birazdan ne kadar kullanacağımı da size göstereceğim. Burası çok fazla. Şimdi ikisini karıştırıp size göndermiyorum. Çünkü yağ girdiği zaman işin içine bayatlama girer. Siz bu şekilde karışım alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yanında alıyorsunuz. Örnek veriyorum, sizin kaç kuşunuzdan diyelim ki şöyle gösterelim. yirmi kuşunuzdan şu kadar bir, şöyle diyelim bakın şuradan şu kadar bir karışım yaptınız. Yani eklediniz buradan karışımı döktünüz bir kaba. Bundan da o kadar yağ dökeceksiniz. Fazla dökmeyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu karışımı bir yapalım. Şöyle elimizle güzelce kaşıkla yapsak da olur da. Şimdi bu karışım arkadaşlar sizler için, bakın ben hep söylüyorum. Sizler için diyorum ama kendim için de diyorum. Ben kullanmadığım, memnun kalmadığım ürünü satmam.
E, bu sebeple kendi kuşlarıma verdiğim ürünü sizlere satmaktan gurur duyuyorum. Bu şekilde karışımımızı yapıyoruz. Şimdi burada bir oran orantı olayı olacak. O yüzden minik bir kapta göstermek istiyorum. Dostlar ben sizlere daha iyi anlatmak için örnek veriyorum. Evinizde diyelim ki dört takım kuş var. Şu kadar vereceksiniz. bir, iki, üç, dört. Şimdi şu kadar koydunuz. Buna dostlar, şimdi bu damlalıklı sistem kapağını açtığınız zaman milim de oluyor. Şunu unutmayın. bir milim yirmi damladır arkadaşlar. Biz buraya dört kaşığa bir milim şeklinde damlatacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi bu kadar döktük. Güzelce bunu karıştıracağız arkadaşlar. İyice yedirmeniz gerekiyor. dört kaşığa bir milim gibi düşünün. yirmi damla. Bu videoyu izleyen varsa zaten bu milim olayında buradan arada bir böyle detaylı bilgiler veriyoruz. Bana çok soru geliyor. İşte bir milim ne kadar, kaç damlaya tekabül eder diye. bir milim ortalama yirmi damladır arkadaşlar. Tabi bu e, kullandığınız ürünün e, hacmine de bağlı. Bu şu anda kullanıma hazır. Bunlar kuşlarımızın bağırsak florasını düzenleyecek inşallah. Allah nasip ederse. Şöyle görüntü olarak da bakın göstereceğim tekrar. Şuraya bir kaşık daha koyuyorum. iki, üç, dört. Evet. Şöyle baktığınız zaman bakın birisi daha parlak. Sağ taraftaki daha mat. Ee, dediğim gibi dostlar kamerayı alabilirim. Teşekkür ediyorum canım. Bu şekilde siz bu yağ ile birlikte güzelce karışımını yapıp kuşlarınıza servis edebiliyorsunuz. Ben şimdi bu karışımı yapıp kuşlarıma servis edeceğim. Son detaylarımızı vereceğiz ve sonrasında videomuzu artık yavaş yavaş sonlandıracağız.
Videoyu çektiğimiz gün kapanışını yapamadık. Ee, misafirlerimiz geldi, yoğunluk oldu, elimiz değmedi. Bu şekilde tohumlarımızı kuşlarımıza verdik güzelce. Bunu haftada en az iki kez vermeye özen gösteriyorum. Bunu da belirtmiş olalım. Siparişleriniz için WhatsApp mağaza bölümümüze girip katalog kısmından sepet oluşturup bizlere siparişinizi gönderebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine M N G Kargo'yla anlaşmalı gönderim yapıyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.